Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hem doyurucu hem az malzemeli güzel bir salata tarifimiz var. Yeşil mercimek salatası. Salatam için bir su bardağı kadar yeşil mercimeğimi haşladım, yıkayıp iyice suyunu süzdürdüm. Bir çay bardağı kadar da arpa şehriye kullanacağım. Onu da haşladım, yıkayıp iyice suyunu süzdürüyorum. dört beş adet kornişon turşumu bu şekilde küçük küçük doğradım. Onu da içerisinde kullanacağım. Yoğurtlu sosum için tuz ve yoğurt kullanacağım. Bir kase kadar yoğurdum ve bir çay kaşığı tuzum var. Siz dilerseniz içine sarımsak ve mayonez de ekleyebilirsiniz. Üzeri içinse bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ve bir avuç kadar ceviz kullanacağım arkadaşlar. Hemen salatamın yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle salatam için derin bir kaba yeşil mercimeğimi alıyorum. Şehriyemi de alıyorum. Turşumu da alıyorum. Tuzumu da ilave ediyorum. Yoğurdumu da ekleyeceğim. İyice karıştıracağım arkadaşlar hepsini. Yoğurdumu da iyice karıştırdım. Şimdi bir cezvede tereyağım ve toz biberimi biraz yakacağım. Üzerine gezdireceğim. Servis tabağıma alacağım hepsini. Evet, salatamı tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi şimdi eritmiş olduğum tereyağı ve toz biberimi de üzerine gezdireceğim. Daha sonra üzerine cevizlerimi ilave ediyorum. Ve salatam servise hazır arkadaşlar. Evet, salatam servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.